Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi masa tenisi oynayacağız. Şimdi kart çekeceğiz. Büyük çeken istediği yeri direkt seçecek. Ondan sonra da oynamaya başlayacağız. Tamam. Şimdi kartlarımız burada. Çek. Çek bir tane aradan. Hadi. Şimdi ben bir tane çekiyorum. Şöyle. Tamam. Gösteriyoruz. Joker. Bak gel. Ver. Şu Joker benim kartım, onunki de bu. Joker daha büyük olduğu için ben burayı seçmek istiyorum. O yüzden oraya geçeceğim. Şunları koyalım. Nasıl koyacağız? Şimdi oynamaya başlıyoruz. Ver. Topçu. Dur. <laughs> Dur, dur. Bunu saymıyoruz. Bunu, bu, bu sayılmaz. Bak, şimdi atacağım. Çok bilmiyorum oynamayı ama. Allah. Dur, şu an bir bir. Dur. beşte biter. iki bir. Allah. iki iki. iki iki gidiyor. Böyle böyle gidiyor. Dur. Allah. Hala üç iki. üç üç. Gitmesin. Nereye gitti? Heh, iyi tamam. Kaçmamış. Allah. dört üç. dört üç. Allah. Dur. Elimden kaçtı top. Top elimden kaçtı. Böyle bir şey olabilir mi? Oo, sen çok uzaktasın. beş dört. beş dört durum. Durum beş dört. Allah. Hayır bitmesin. Ha, tamam. İyi, o bitti. Ama Allah. Elimde tuttum. <laughs> Elimde tuttum. Sayılır. beş beş. Allah. İyi. Vuramamam gibi bir şey var mı? Bir insan topa vuramayabilir mi? Bir insan topa vuramayabilir mi? Yalnız burada file var. Gözükmüyor ama burada file var. Gözükmüyor çok.
Uy! Bak bunu göstermem lazım. Top nereye girdi? Top buraya girdi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah'ım yarabbim ya. Top nasıl top nasıl bu çiçeğin ortasına girebilir ki? Hadi bakalım. Tamam. on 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 bitiyor. Şu an beş beş.
Bence videoyu uzatmayalım. Biz sonra tekrar oynarız.
Allah. Tamam. altıyım. altı beş. Nereye gitti? Şimdi topu aldık. Tekrar sekizde bitiririm. Gittikçe düşürüyorum ama sekizde bitiririm. Nasıl atacağımı unuttum. on saniyede falan nasıl atacağımı unuttum. yedi beş. Nereye? Dur. En azından halıya düştüm. En azından. Şimdi topu tekrar aldık. Bu sefer kolay aldık. Iskaladım. Ya hala atamıyorum. Dur. Bu sefer atacağım. Tamam. Kazandı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bu tatilde bayağı bir video atacağım. Hem de bayağı bir video atacağım. Yeah! Bayağı bir video atacağım. Bay bay.